Şimdi bu önemli bir adım. Yani Twitter benzeri, yeni adıyla X benzeri bir yerli ve milli sosyal medya platformumuz var. İlgi giderek büyüyor. Ali Murat Kırık'la bunu konuşarak başlayacağız. Merhaba.
Merhaba Çağrı Bey.
Şimdi e, üç yüz bine yakın üyesi oldu Next Sosyal'in. E, katlanarak büyümesi bekleniyor. E, incelemişsinizdir mutlaka ya da girip e, bir profil oluşturduğunuzu düşünüyorum. E, ilk gözleminiz ne?
Ee, şöyle söyleyeyim. Ben oluşturdum, siz oluşturdunuz mu? O zaman ben de öyle bir başlayayım soruya.
Oluşturdum. Ben ben ilk çıktığı gün e, oluşturdum. Ben paylaşım yapıyorum devamlı Next Sosyal'de.
Çok, çok güzel. Çok iyi yapıyorsunuz, en doğrusunu yapıyorsunuz. Çünkü gerçekten e, biliyorsunuz son dönemlerde sosyal medya hep dezenformasyon, manipülasyonla ciddi manada kullanıcıları yanlış yönlendirebiliyordu. Bilgi kirliliği had safhaya ulaşmıştı. E, biliyorsunuz sosyal medyada hakaret son dönemlerde giderek yaygınlaşan unsurlardan bir tanesiydi. Yani insanların düşünce ve fikir özgürlüğüne yönelik bir şekilde sansürün çok yaşandığını görmüştük. Özellikle Gazze ve Filistin'de yaşanan olaylar sizin de malumunuz e, Çağlar Bey.
Evet, evet.
Ve bu durum gelecek yıllarda belki çok daha büyük bir sorunu bünyesinde barındıracaktı. Bir de şöyle düşünün. Şimdi tamam, sosyal medya bizim için önemli. Yani Türkiye ve dünyada yaygın olan mecralardan bahsediyoruz. Fakat şöyle de bir durum var. E şimdi bir sosyal medya mecrası kendisi aleyhine var olan ya da kendi geliştirdiği ülkenin aleyhine var olan bir içeriği otomatik olarak kaldırabiliyor mu? Kaldırabiliyor.
Evet.
Ya da algoritma oyunlarını sürekli görebiliyor muyduk? Görebiliyorduk. Nasıl oluyordu algoritma oyunları? İşte X'te çok fazla görüyorsunuzdur siz de. Bir sana özel kısmı var. Bir de takip ettiğiniz kısımlar var. E ama sana özel kısmının son dönemlerde hiçbir şekilde size özel olmadığını görüyorsunuz. Tamamen manipülasyon amacıyla içeriklerin ön plana çıkartıldığını görüyorduk. Ve kendi mecranızda değilseniz her an Çağlar Bey sistem dışına itilme durumunuz söz konusudur. Bu açık ve net. Şimdi sizin ne yapmanız gerekir o zaman? Kendi mecranızı geliştirerek bu mecrayı sadece Türkiye'de değil, dünyada da yaygın bir hale getirmeniz gerekiyor. Bu son derece önemli. Yoksa biz Çağlar girsin, Murat girsin, Ahmet girsin, Mehmet girsin. E ne olacak? Biz diğer mecraları niye biraz da seviyoruz, beğeniyoruz ya da takip ediyoruz? Dünyaya açılan bir kapı olarak görüyoruz. Dünyadaki gelişmeleri takip edebiliyoruz. İşte dünyada hangi siyasi lider ne açıklama yapmış, hangi ülkeden ne gibi açıklamalar gerçekleştirmiş. Bu çok önemli. İlk adım önemliydi.
Evet.
Hani siz dediniz ilk izlenimleriniz nelerdir? X platformuna benzer ama aynı zamanda da Instagram vari bir yapıya sahip. Onu öyle ifade etmiş olalım. Bununla birlikte özellikle mesela beğenide burada kalp görmüyorsunuz.
Evet.
Direkt roket imgesi var. Mesela bu da aslına bakarsanız direkt Teknofest'i çağrıştıran bir imge dikkat ederseniz. O direkt olarak benim de dikkatimi çeken unsurlar arasına yer aldı. Çağlar Bey, beta sürümü olmasına rağmen e, sistem kilitlenmedi. üç yüz bini siz de az önce ifade ettiniz. üç yüz bin aboneyi geçti. yirmi Temmuz itibariyle kullanıma sunulan bir sosyal medya mecrasından bahsediyoruz. Bence bu da çok ciddi bir adım. Bir de e, bakanlar, e, milletvekilleri bu mecraya girmeye başladılar. Bu da aslında gelecek günlerde bize şunu göstermiş oluyor. X'te yapılan açıklamaların yerini artık e, sanal medyada, sosyal medyada e, Next Sosyal üzerinden bunun yapılacağı e, açık ve net bir şekilde ortaya çıkmış oluyor. Merak eden insanların, kullanıcıların girdiğini görüyoruz. Dünyadan da buna yönelik e, ciddi kullanımın gerçekleştirildiğini görüyoruz. Özellikle ben Türkiye Cumhuriyetleri takip ediyorum Çağlar Bey. Şöyle, bizim öğrencilerimiz geliyorlar biliyorsunuz. Ee, özellikle e, Yurtdışı Akraba Toplulukları Birliği'nden, Y T B'den öğrencilerimiz geliyor.
Evet.
Yüksek lisans doktora öğrencilerimiz. E, onlar burada eğitim görüyorlar ve daha sonra burada Türkiye'de almış oldukları eğitimi kendi ülkelerine taşımış oluyorlar. Ben bunu da önemli görüyorum. Onlardan da, o öğrencilerimden de profil açıp paylaşanları gördüm. E, bu tabii ki bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak benim göğsümü kabarttı. Tabii Çağlar Bey, şöyle bir durum da var. Şimdi bazı eleştirilerin de var olduğunu görüyorum mecraya yönelik.
Evet.
Yani şöyle ki bunun e, siyasi ve ideolojik bir mecra olduğu düşünülüyor. Ben Çağlar Bey buna katılmıyorum. Şundan dolayı katılmıyorum. Bu TOGG'da da sürekli biliyorsunuz karşımıza çıkmıştı. E, Baykar'ın üretmiş olduğu ürünlerde de karşımıza çıkmıştı. Ben Çağlar Bey bunu siyasi ve ideolojik bir tartışmanın malzemesi olmaması gerektiğini düşünüyorum. Şundan dolayı bu ülkemiz adına yapılan bir çalışmaysa, ülkemiz adına kim yaptıysa takdir etmemizin ben doğru olduğunu düşünüyorum. Yani Çağlar Cilara yaparsa hangi görüş, fikir, ideolojisi olması benim için hiç önemli değildir. Ülkeme bir katma değer sağladıktan sonra kimin yaptığı da önemli değil. Yok öyleymiş, bu öyleymiş. Bu tartışmaların ben yersiz olduğunu düşünüyorum. Daha iki üç gün olmuş, yaygınlaşmaya başlamış, üç yüz bin olmuş. Hani böyle moral bozucu ve e, aslında farklı bir mecra olsaydı belki kırk defa çökecek bir mecrayken hiçbir şekilde çökmenin yaşanmaması, paylaşımlarda herhangi bir sorun yaşanmaması da aslına bakarsanız çok ciddi bir altyapısının, sunucu kapasitesinin olduğunu göstermiş oluyor. E bizim de bunun üzerine takdir etmemiz gerekir diye düşünüyorum e, Çağlar Bey.
Evet.
Yani ve ben gelecek günlerde daha da yaygınlaşacağını düşünüyorum kendi adıma.
Peki. Heh, tamam. Şimdi öngörünüzü merak ediyorum. X'i geride bırakır mı Next Sosyal?
<clears throat> Şimdi Çağlar Bey, söylediğiniz, yani en azından sorduğunuz soru çok iddialı bir soru günümüz şartları içerisinde. Çünkü özellikle yıllardır var olan bir mecradan bahsediyoruz. Yani e, özellikle Jack Dorsey'nin satın almış olduğu, daha sonra e, işte hisselerini satışa çıkarttığı, daha sonra Elon Musk tarafından kırk dört milyar dolara satın alınmış ve bununla birlikte artıları eksileriyle tüm dünya genelinde yaygın bir kullanıma sahip bir mecradan bahsediyoruz. Dolayısıyla bunun bir anda olabilmesi biraz ütopik olur. Açık ve net bir şekilde söylemek gerekir.
Ama hani Twitter'da bir günde olmadı tabii. Mesela kaçta, kaç yılında çıkmıştı? iki bin dokuzdu değil mi sanırım?
iki bin yedi yılında e, gelişime başladı.
Heh. Evet, evet.
iki bin dokuz yılında ivme kazandı. Çok haklısınız o konuda.
Tabii. Yani Twitter'da böyle aradan yıllar geçtikten sonra küresel bir e, güç haline dönüştü.
Hatta dediler ki
Şimdi daha birkaç günlük mecradan bahsediyoruz.
tabii.
üç yüz bin üye var. İşte beş yüz bine yaklaşır diye tahmin ediyorum birkaç gün içinde daha, önümüzdeki hafta.
Hı hı. Tabii. Onu şöyle bir parantez açarak size aktarmak istiyorum. Şimdi Çağlar Bey şöyle düşünün. E, o mecranın gelişim göstermesi tabii ki dünya medyasının da ciddi bir tanıtım ve parlatmasıyla da doğru orantılıydı.
Evet.
Onu da özellikle söylemiş olalım. Ama o dönemde de hatırlarsanız şöyle söylemler yer aldı. Facebook varken neden insanlar Twitter'a girsin dediler. Ben o dönemi de çok iyi hatırlıyorum.
Evet.
Hatta ayak diretti insanlar, girmek istemedi. Her yeni açılan mecra bir önceki mecranın gölgesinde kalır. Bu bir gerçek. Ama şu an bu mecranın yerli ve milli bir sosyal medya mecrası olması Amerikan hegemonyasını da Türkiye'de en azından kırabilecek düzeye erişti diye düşünüyorum. Türkiye Cumhuriyetlerde de kullanımın ben giderek yaygınlaştığını görüyorum. Çağlar Bey, bu üç yüz bin içerisinde sadece Türkler yok.
Evet.
Onun özellikle altını çizmiş olalım. Çünkü bunu hem T üç Vakfı hem de Tek-, Teknofest gençleri, Teknofest bünyesinde yer alan mühendis arkadaşlarımız geliştirmişler. Ve hakikaten ben gördüğümde Çağlar Bey, yüklenme bir tık, e, Twitter'a, yani yeni ismiyle X'e göre bir tık daha yavaş olmasına rağmen, daha dediğim gibi yeni doğan bir bebekten bahsediyoruz. Zaten de yeni doğan bir be-, bebeğin çok çok üstünde bir performans sergiliyor zaten.
Evet.
Hashtag kullanımı var aynı şekilde. Mesela X'e Meta ne çıkartmıştı? Threads çıkartmıştı. Ama Threads hiçbir şekilde X'in yerini tutamazdı. Neden tutamazdı? Çünkü bir kere hashtag ve gündem söz konusu değildi. Şimdi bizim biraz bu, e, mikrobloglarda, yani X gibi platformlarda yer almamızın sebebi Çağlar Cilara'nın yapmış olduğu bir yorumun altına vatandaşlar neler yazmış, kullanıcılar neler aktarmışlar ya da trend topik listesi nedir, Türkiye gündeminde şu an ne konular vardır? Bunlar bizim için biraz önemliydi. X bunu çok iyi yapıyor. Toplumsal olaylarda biliyorsunuz dijital aktivist hareketlerde de son derece önemliydi.
Evet.
Ama yani ben açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Bunu hani tarafgir olarak düşünmeyin. Hakikaten X'ten hiçbir eksisi yok. Tam tersi artısı olan bir mecradan bahsediyoruz. Ben giderek yaygınlaşacağını düşünüyorum ve dünyada da en azından hızlı bir ivme kazanacağını, bir iki yıl içerisinde, e, X kadar olmasa da En azından X'in tahtını sallayabilecek bir mecra olabileceğini düşünüyorum Çağlar Bey. En azından var olan perspektif içerisinden, projeksiyon içerisinden değerlendirme yaptığımızda bunun çok da uzak olmadığını düşünüyorum.
Evet.
Şu an İHA'larımızı, SİHA'larımızı nasıl satıyorsak bu mecra da gelecek yıllarda sansürsüz, e, objektif, tarafsız bir şekilde tüm dünya genelinde kullanıma açılacaktır.
Evet. Manşet şu. Next Sosyal birkaç yıl içinde X'in tahtını sallayabilecek bir noktaya gelecek.
Evet, kesinlikle.
Manşet bu. Şimdi şu soruyu soracağım size.
Evet.
Vatandaşlar neden Next Sosyal'e üye olsunlar? Neden orada profil açıp vakit geçirsinler? X varken niye burayı tercih etsinler?
Evet.
Biraz X'teki son dönemde yaşanan problemleri de aslında konuşmak isterim.
Değil mi?
Yani benim de çok şikayetim var ama yorumcu değilim şu an, moderatörüm.
Evet, çok
O yüzden e, soruyla karışık e, söyleyebilirim.
Evet.
Mesela X'te hakikaten e, çıplaklık artık gına getirdi.
Müstehcen.
Yani müstehcen içerikler, çıplak insanlar görmekten artık bıktım. Bütün akış bunlarla dolmaya başladı ve çok ciddi oranda görüntüleme alıyorlar.
Doğru.
Eskiden biz gazeteciler yaptığımız paylaşımlar yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin görüntülenirdi.
Evet.
Şimdi biz bu müstehcen içeriklerin çok altında kaldık. Yani o hesaplar gazetecilerden, sanatçılardan e, çok daha popüler hale geldi X'te.
Doğru.
Ya bu, bu mesela çok büyük bir problem benim için.
Doğru.
Yani X'i terk etme sebebi olabilir baktığımızda.
Çok doğru.
Bunun gibi daha ne tür sıkıntılar var X'in?
Evet. Şimdi şöyle söyleyelim. Son dönemlerde siz de takip ettiniz. Grok'la ilgili belli sıkıntılar yaşanmıştı. Grok biliyorsunuz, e, özellikle X'e entegre bir şekilde çalışan bir yapay zeka sohbet robotuydu. Hakaret, rencide edici içerikler ve, e, küfürlü sözcükleri çok yoğun bir şekilde kullanmaya başlamıştı. Bu arada Çağlar Bey bir ekleme yapayım. Bu, e, Next Sosyal'in de aynı şekilde tıpkı Grok gibi kendine entegre bir, e, yapay zeka sohbet robotu botu da var.
Evet. Evet.
Onu söylemiş olalım.
Hatta Selçuk Bayraktar ahlaklı yapay zeka dedi.
P üç A I. Evet.
<laughs>
Ahlaklı yapay zeka mottosuyla, yapay zeka mottosu çok
Evet evet. Yani küfür işitmeyeceğiz.
Evet, aynen öyle. Şimdi, e, siz çok güzel bir soru sordunuz. Kullanıcılar neden tercih ediyor?
Ha niye tercih etsin? Yani ben X...
Heh.
Ya bu arada X'i bırakıp Next Sosyal'e e, girelim de demiyorum. Yani X'i de kullanabiliriz, Next Sosyal'i de.
Evet, çok doğru.
Ama X, X'te artık kazan kaynamaya başladı. Yani su kaynatıyor X şu an baktığımızda.
Evet. Evet.
Ama Çağlar Bey, bizde hep bir taraf tutma vardır. Mesela dersiniz ki ya iyidir ya kötüdür. Hep öyle bir durum söz konusu mesela.
Evet.
Bunları çok görürsünüz. Şimdi burada aslına bakarsanız öncelikle reklam konusu bence en önemli konulardan bir tanesi. Şimdi e, sizler de çok yoğun şekilde X platformunu kullanıyorsunuz.
Evet.
Sonuçta gündemi takip ediyorsunuz ve gazeteci olarak paylaşımlarınız yer alıyor. Şimdi siz de karşınıza çıkan o reklamları sürekli görüyorsunuz. O bitmek bilmeyen reklam bombardımanları. Bir kere bundan kurtulmuş olacaksınız.
Evet.
Çünkü burada reklam söz konusu değil. Bu da nedir? Çok daha sakin ve odaklanmış bir deneyim demek. Reklamın girdiği yerde her zaman objektiflik, tarafsızlık ortadan kalkar. Bunu söylemiş olalım. İkinci husus nedir? Algoritmik manipülasyon.
Evet.
Burada algoritma yok. Yani ne paylaşırsanız paylaşılsın her şey eşit mesafede ve şeffaf. İlk dönemlerde çok iyi hatırlayacaksınızdır siz de. Facebook ilk çıktığı dönemde de böyleydi Çağlar Bey. Kim ne paylaşıyorsa direkt insanların önüne çıkıyordu. Ama sonra ne oldu? Algoritma oyunları devreye girmeye başladı. Bu farklı düşüncelerin, seslerin ortadan kalkmasına sebebiyet verdi. Mesela sizin içerikleriniz sana özel kısmında çıkarken X'te artık hiç sizin mesela içeriklerinizin çıktığını görmüyorum. Direkt olarak sizin de belirttiğiniz içerikler, müstehcen içeriklerin sürekli önüme çıktığını görüyorum. Bu ne sağlamış oluyor? İşte tarafsız bir, özgür bir platform olmanın ötesine geçtiğini X'in açık ve net bir şekilde ortaya koymuş oluyor. Üçüncüsüne gelelim ve belki de en önemlisi veri güvenliği. Şimdi veri güvenliği bizim için niye önemli Çağlar Bey? Şöyle ki bugün veriler ciddi manada yurt dışında tutuluyor.
Evet.
Ve yurt dışında tutulması demek veri manipülasyonuna uğramamız anlamına geliyor veri güvenliği açısından. Kişisel verilerimiz güvende değil. Fakat burada Next Sosyal'in bütün verileri Türkiye'de tutuluyor. Yani daha güvenli, daha özgür ve daha yerli bir iletişim vaadi söz konusu ve buradan hakaretler ediliyor, siber zorbalık gerçekleştiriliyor, kişisel veriler alındıktan sonra şantaj ve tehdit yoluyla para sızdırılıyor. Dolandırıcılık yine X platformunda bildiğiniz üzere had safhaya ulaşmaya başlamıştı. Her ne kadar iki bin yirmi yılındaki sosyal medya yasası Türkiye'de erişimi bir milyondan fazla olan sosyal medya mecralarına ofis açma ve temsilcilik bulundurma zorunluluğu getiriyordu. Fakat Çağlar Bey, istenen hiçbir şekilde olmadı ve üzülerek söylemek gerekir ki sosyal medya üzerinden, özellikle de X platformu üzerinden birçok suç işlendi. Zaman zaman Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yönelik algı operasyonları gerçekleştirilmeye başlandı. Terör örgütlerinin propagandaları gerçekleştirilmeye başlandı. Bunlar sizin de benim de sürekli yaşadığımız, gördüğümüz olaylar.
Evet. Nefret söylemi var. Nefret söylemi, iftiralar, dezenformasyon, yani X bunlarla mücadele etmedi.
Doğru. Çok doğru.
Etmedi.
Evet.
Ve şunu unutmayın, Elon Musk bu mecrayı satın aldıktan sonra X-Files diye özellikle X'in manipülasyon amaçlı yapmış olduğu paylaşımlara dair dosyaları gazeteciler eliyle kamuoyuna paylaştırmıştı.
Evet.
Yani nasıl manipüle edildiği, kitlelerin nasıl yönlendirildiği, bunları görmüştük Çağlar Bey. Hala Filistin Gazze konusunda sansürün yaşandığını biliyorsunuz, görüyorsunuz.
Evet.
Bu bile aslına bakarsanız bizim daha özgür bir e, sosyal medya deneyimi almamız için e, Next Sosyal'e e, ilerlememiz ya da Next Sosyal'e geçişimiz noktası önemli.
Evet.
Ama yine söylüyorum, bu X platformunu kapatıp kavimler göcü yapacağınız anlamına gelmemeli. Yani Next Sosyal'i nasıl e, kullanıyorsanız X'i de kullanabilirsiniz kesinlikle.
Yani şöyle, Instagram'ı kullanıyoruz, TikTok'u kullanıyoruz, Facebook'umuz var.
Evet, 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 evet,
E bir de Next Sosyal olsun. Yani farklı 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 mecralar var. E, burada e, hangisinde daha çok vakit geçireceğiz?
evet.
Biraz o, o belirleyici olacak mecranın e, etkisi ve gücü konusunda.
Heh.
Yani e, Next Sosyal eğer bizi gerçekten besliyorsa, bilgi anlamında, eğlence, artık kim hangi amaçla girdiyse e, Next Sosyal'de daha çok vakit geçirirse daha çok büyür. Yani mesele bu. Yoksa diğerlerini kaldırıp çöpe atın da demiyor kimse.
Çok Asla yok, zaten bizim öyle bir derdimiz söz konusu değil. Ama şu konuya bir parantez açmak istiyorum. Bakın Çağlar Bey, son dönemlerde dikkat edin. Zaten toplumsal dinamizm had safhaya ulaştı ve kutuplaşma söylem diline de yansımaya başladı. Bunu X platformunda da çok yoğun şekilde görüyoruz. Bence bu dönemde bizim kutuplaşmayı azaltıcı, yapıcı bir diyalog ortamı oluşturmamız gerekiyor.
Evet.
Şimdi burada algoritma filtresi olmadığı için farklı görüşler ve içerikler eşit şekilde yansımış olacak. Ben bunun da kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bunu bir ideolojik araç olarak görmesin kıymetli izleyicilerimiz. Yani mesela sivil toplum kuruluşları, bakanlıklar şu an hesap açmaya başladılar ve paylaşımlarını artık buradan yapacaklarını söylüyorlar. Bence bu da teşvik açısından önemli. Siz bir gazeteci olarak mecbursunuz. Niye? Çünkü bakanlık, Cumhurbaşkanlığı e, ya da milletvekilleri, e, sivil toplum kuruluşları buralardan paylaşım yapacağını söylediler.
Evet.
E, bu da ne sağlıyor? Daha anlamlı ve bilinçli bir iletişim platformuna dönüştürme potansiyeli sunmuş olacak. Dediğiniz gibi yani sosyal medya kullanımını amacına göre siz ne isterseniz ona göre kullanırsınız.
Evet.
Bilgi almak için de kullanabilirsiniz. Eğlence amaçlı da kullanabilirsiniz. Yardımlaşma amacıyla da kullanabilirsiniz. Sadece doğru kullanım bu noktada önemli Çağlar Bey.
Evet.
Yani burada bu vizyonu katabilirse eğer Next Sosyal, ben yaygınlaşacağını düşünüyorum.
Evet.
En azından şu anki enerji olumlu.
Ya şu an, evet.
Kamuoyuna yansıma olumlu.
Şu an beta sürümü zaten bu uygulama gelişecek.
Evet.
Hatta şöyle katkı sağlayayım söylediklerinize. Ya şimdi Instagram uygulaması ne zaman patladı? Kaydırmalı video içeriklerini entegre ettiğinde. Instagram o güne kadar çiçek böcek fotoğrafları paylaşılan bir mecraydı.
Doğru. Evet.
E, ve çok da böyle popüler değildi.
Çok doğru söylediniz.
Fakat kaydırmalı içerik Instagram'ı bambaşka bir boyuta taşladı, e, taşıdı.
Evet.
Ne yaptı? YouTube hemen Short'u devreye soktu. Reels, Instagram Reels'e benzer bir sistem inşa etti. Facebook entegre etti Instagram'daki sistemi. E, TikTok çıktı zaten aldı başını yürüdü. Şimdi mesela ben şunu düşünüyorum. Next Sosyal'de şu an kaydırmalı video içerik e, özelliği yok. Bunu yakında getireceklerini tahmin ediyorum.
Evet.
Ve buradan Selçuk Bayraktar'a da seslenelim.
Doğru.
Bir de Instagram'ın benzeri bir uygulamada şart. Yani oraya da bir rakip olması gerekiyor. Çünkü Meta'da büyük bir e, e, problem yaratarak sansürcü anlayışıyla işte Filistin'e destek paylaşımlarını, Gazze'ye destek paylaşımlarını engelliyor.
Doğru.
Bunu e, yapıyor.
Doğru.
E, Instagram boyutuna, yani o, o açığı da kapatacak bir uygulamanın geleceğini, gelmesi gerektiğini savunuyorum açıkçası. Şimdi son olarak size şunu soracağım. Ee, Selçuk Bayraktar yerli ve milli WhatsApp benzeri bir mesajlaşma uygulamasını da yapacaklarını söyledi.
Evet.
Son iki dakikam kaldı. Onunla ilgili de görüşlerinizi alayım.
Hı hı. Evet. Şimdi efendim tabii bir kullanıcı, e, öyle bir talepte bulundu. Onun da çalışmasını yaptığını dile getirdi Sayın Selçuk Bayraktar.
Evet.
E, tabii o da önemli ama Çağlar Bey şunu da unutmayın. iki bin yirmi bir yılında, e, WhatsApp'ın üçüncü şa-, taraflarla bilgi paylaşacağını söylemesinin üzerine bu konu gündeme gelmişti hatırlarsınız. Yine farklı bir yerli bir, e, anlık mesajlaşma uygulamasının devreye gireceği ve bunun yaygınlaşacağı söylenmişti.
Evet.
E, tabii ki biz isteriz onun yaygınlaşması ama, e, WhatsApp artık küresel ölçekli faaliyet gösteren, hizmet sağlayan bir ortam halini almaya başladı. Yani siz dünyadaki farklı, yurt dışındaki farklı kişilerle de bu mecra üzerinden görüşebiliyorsunuz. E, tabii bu olmaz diye bir şey yok. Yani Türkiye'de yaygınlaşabilir, dünyada yaygınlaşabilir ama e, biraz tabii bunun için çaba, emek ve tabii ki teşvik gerekiyor. Bunu da özellikle söylemiş olalım.
Evet.
O da çok önemli ama Next Sosyal'deki gibi yine farklı özelliklerin bir arada olduğu, daha kapsamlı içeriklerin sunulduğu, WhatsApp'tan çok daha farklı özelliklerin yer aldığı bir mecra olursa kullanıcılar elbette ki buraya kayacaklardır. Dünyada da bunun yaygınlaşacağını düşünüyorum. Sadece şu an bir söylem içerisinde kaldı. Tabii detayları biz de bilmiyoruz, hakim değiliz. Ama mutlaka Sayın Selçuk Bayraktar bunları söylediyse artısını eksisini hesaplayıp WhatsApp'a da ciddi bir rakip çıkartacak bir uygulamayı mutlaka ekibiyle birlikte, T üç Vakfı ile birlikte, Teknofest gençleriyle birlikte mutlaka tasarlamıştır. Bizden destek vermek, e, düşer. Yerli milli bir teknolojiye destek vermek düşer. Dediğim gibi eleştiri hep yapılır, söylenir Çağlar Bey.
Evet.
Ama Mühim olan yapıcı eleştirilerle bize ait olan yerli milli bir teknolojiyi nasıl kalkındırabiliriz? Bence bunları konuşmamız daha doğru.
Evet. Peki.
Yapamadığımız şeyleri eleştirmenin ben doğru olmadığını düşünüyorum açıkçası.
Evet. Ali Murat Kırık, sizden veda ederken Next Sosyal'de hem Çağlar Cilara hesabını hem de Ekol, Ekol T V'nin hesabını takip etmenizi tavsiye ediyorum size.
Evet. Tabii efendim.
Sizden bekliyorum bunu.
Ben de
Tamam, Ekol T V de çünkü Next Sosyal'e e, dün e, itibariyle profil açtı.
Çok güzel.
E, her iki hesabı da takip ederseniz seviniriz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Tabii. Ben teşekkür ediyorum. Bütün kullanıcılara da, değerli izleyicilerimize de aynı şekilde Ekol T V'nin hesabını ve tabii ki Çağlar Cilara'nın hesabını takip etmeyi öneriyorum.
Evet. Peki, çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun. İyi akşamlar.